Evimizin huzuru, yuvamızın mutluluğu için kardeşlerim Fatiha suresi baş ilaçtır, baş. Bir Müslüman sabah kalktığında yedi kere Fatiha okusun. Yedi defa. Fatiha'yı okuyun. Okudunuz bir Fatiha, mutfağa üfleyin. Okudunuz bir Fatiha, salona üfleyin. Okudunuz bir Fatiha. Çünkü biz evimizin neresinde şeytan geziyor bilemiyoruz. Dünyada şeytanlar geziyor bizimle. Bizim evimizde de olabilirler. Daha çok tuvalet ve banyoda olur onlar. Onun için girerken euzu çekmeden tuvalete girmeyin. Tuvalete girmeden euzu billahi mineşşeytanirracim deyin. Aslında duası bu değil. Euzu billahi minel hubsi vel habais. Duası bu. Euzu billahi minel hubsi vel habais. Bu tuvalete giriş duasıdır. Elhamdülillahillezî ezhebe anni vel afani. Bu da tuvaletten çıkış duası. Bak bak, Hazreti Muhammed Mustafa tuvalete neyle gireceğiz, neyle çıkacağız duasını öğretmiş bize. Değerli kardeşlerim, Müslüman yatağına girerken hanımının yanına yatacak, uyuyacak. İster karı koca olsun, ister uyusun. Euzu besmele çekmeden o yorganı kaldırmayın. Euzu billahi mineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim deyin. Sonra bizim çocuğa karışmışlar, bizim çocuğa okutmuşlar, bizim evde muska çıktı. Muskaya gerek yok ki, sen şeytanı evine kendi elinle çağırdın. Aylar geçiyor okumuyoruz. Duaya inanın. Duanın gücü vardır. Allah insanları dualarla korur. Niye? Değerli kardeşlerim, şurada anan bulaşık yıkıyor misal. Allah'ı benzetmek gibi değil haşa. Bulaşık yıkıyor. Sen de burada biri seni sıkıştırdı. Anne diye bağırmaz mısın? Annen de duyunca koşar gelir değil mi? Allah her şeyi görüyor. Ama sen Ya Rabbi ben sana muhtacım dediğinde Allah sana yardımcı gönderir. Eğer sen Allah'ın yardımını istemiyorsan, sen Allah'a dua edip yardımına çağırmazsan Allah sana niye yardım etsin? Allah sana duayı öğretmiş, dua etmeyi öğretmiş, dil vermiş. Bir yalvar, kalbinden geçir. Bakınız, evinde geçimsizliği olan varsa, evinde kavga, huzursuzluğu olan varsa, Kasas suresinin yirmi dördüncü ayeti. Kur'an-ı Kerim'i açın, okuyun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.